Ukrayna'dan bir sigara geçti elime. Bunu huzurlarınızda sizlerle birlikte incelemek istiyorum. Karşınızda Hockey Blue ve Hockey Double Capsule. Dediğim gibi bunlar birer Ukrayna sigarası. Şöyle bandrolden de görebileceğiniz üzere. Şunu da biraz Kiril alfabesiyle yazmışlar ama zehirsel değerleri ikisinin de aynı. Açayım şöyle. Bu öyle aromalı, mentollü, naneli falan değil. Bildiğimiz dümdüz tütün. Ama nasıl bir tütünle üretim yapıyor bilmiyorum. Çok böyle damak tadımın alışkın olduğu bir tütün değil çünkü bu. Yani nispeten yumuşak içimli ama daha önce deneyimlediğim bir tütün çeşidi değil. Bu da yine tütünü bakımından benzer tat profillerine sahip. Ama böğürtlen ve nane aroması içeren iki tane kapsülü var. Ve buna kıyasla nispeten daha iyi. Hazırsanız açalım efendim. Şöyle görüyoruz ikisinde. Slim ayarda böğürtlen ve mentol aromalı bir sigara bu. Şöyle görüyoruz. Dengeli bir aromaya sahip. Böyle aşırı şekerli böğürtlen ya da genizi yakacak mentol aromaları yok. Krinnia Vibivas. Ne demekse artık.